Merhabalar, bugün değişik bir video ile karşınızdayım. Bu arkadaşımız Enes Duhan Bulut bana ulaşmıştı. 2,5 senelik tecrübesi olduğunu ama başvurduğu yurt dışı veya remote iş imkanlarından hep olumsuz dönüş aldığını veya hatta hiç dönüş bile almadığını söyledi. Ben de acaba CV'ninle ilgili olabilir mi dedim. Çünkü hani süreci başlatıp mülakatlarda elenmiyor. Başvuruları direkt reddediliyor. Başvuruda zaten genelde CV veya CV artı bir mektup oluyor. Ben de Enes'in de izniyle onun CV'sini herkese açık bir şekilde incelemek istedim. İyi gördüğüm veya kötü gördüğüm değişmesi gereken şeyleri hep beraber inceleyelim ve böylelikle bundan siz de faydalanın istedim. Enes de faydalansın. Evet, CV'yi ilk açtığımızda karşımıza böyle bir fotoğraf, burada böyle bir koyu bir alan çıkıyor. Ben buraları redakte ettim bu arada, e-mail ve telefon kısımlarını. Burada bu şekilde bilgiler var. Onun haricinde aşağıda iş tecrübeleri, Courses diye bir bölüm, Projects diye bir bölüm ve Education bölümü var. Yanda başka şeyler var gördüğünüz gibi. İlk başta tipografiye çok dikkat ediyorum CV'lerde. Tipografi çünkü okuyucunun gözünü CV üzerinde gezdirirken nerelerde gezdirdiğini belirliyor. Bu arada CV'nin bir sayfa olması iyi. Çok hani sayfalarca CV olmasın demiştik ya da sayfalarca olursa bile, yani birkaç sayfalık olursa bile ilk sayfasında yeterli bilgi olsun demiştik. Şimdi burada ilk başta CV'ye baktığınız zaman ben ilk bu resmi ve buradaki büyük Enes Duhan Bulut yazısını algılıyorum. Yani gözüm önce bu resmi görüyor. Profesyonel bir fotoğraf, güzel, ortalı, ışığı iyi, giyim iyi. Arkada başkalarının olması birazcık dezavantaj çünkü bu bir düğünde çekilmiş <laughs> belli ki. Arkasını işte remove.bg falan diye siteler var. Oralardan temizleyip arkaya bir gradyan konulabilir. Bu daha profesyonel bir hava verebilir. Fakat resmi tamamen kaldırmak da işe yarayabilir. Özellikle FANG şirketlere falan başvururken ya da büyük şirketlere başvururken bazen bir algoritma, bir bilgisayar programı inceliyor ve dolayısıyla buradaki fotoğrafın o algoritmaya hiçbir faydası yok. Bazen zararı bile olabiliyor. Evet, fotoğraf dediğim gibi kalabilir, kaldırılabilir. Kaldırırsanız çok bir şey kaybetmezsiniz. O yüzden yer kazanmak için CV'de bu tamamen kaldırılabilir. Buradaki Enes Duhan Bulut yazısı fena değil. Sonraki Android Developer yazısı da fena değil. Ama şuradaki kısım çok büyük bir başarısızlık. Bunun sebeplerini şöyle anlatayım. Göz incelerken Şu en büyük header'dan başlıyor. Bazen şu Android Developer'ı bile okumadan Work Experience'a zıplıyor. Sonra şu Hugin Retail Solutions'a zıplıyor. Courses, Turkish Air Force, Android Course, Music Player App, Raspberry, ondan sonra Erciyes University ve Bozok University, bunlara zıplıyor. Araları, şuradaki yazıları pek okumak bile istemiyorum. Ve şuradaki kısmı ben inanın CV'yi ilk incelediğimde en son gördüm. Yani CV'nin neredeyse tamamına baktıktan sonra aa, burada da bir şey yazıyormuş dedim. Halbuki bu kısım Enes'in kendini tanıttığı kısım ve bu kısmın çok öne çıkması lazım. Yani bu kısmın şuralarda olması lazım. Böyle sayfanın ilk %25'lik kısmında beyaz üzerine siyah olacak şekilde olması lazım. Çünkü böyle göz bunu direkt ya bu benim istemediğim bir bilgi, bu benim okumamam gereken çok da önemli olmayan bir bilgi gibi görüyor. Hani bu küçük puntoyla yazılan ve sizin okumak istemediğiniz kısımlar var ya, bu işte tam olarak o öyle olmuş. Birinci problemimiz bu. İkinci problemimiz, belki siz hala fark etmemişsinizdir. Ben ilk şuradan fark ettim. Şimdi I am a Android developer diyor ya. Burada I am an olması lazım. Demek ki proofreading'i yapılmamış bir CV dedim ben ilk incelerken. Sonra Android kelimesinin A'sının küçük olması, bu da guideline'lara aykırı. Android her zaman A'sı büyük yazılmalı. Buradan başladı. Ondan sonra devamında birçok yazım hatası gördüm. Özellikle üniversitelerin hepsi yanlış yazılmış. Bakın buralarda i'ler yok. Aşağılarda da yine university geçen her yerde bakın burada hep yazım hataları var. Yani bu CV proofreading'i yapılmamış bir CV. İngilizcesi kontrol edilmemiş bir CV. Zaten İngilizcesi kontrol edilseydi şurada kocaman ampul gibi yanan Türkçe diller yazısı da görülmüş olurdu. Enes aman diyeyim, bak mesela bir CV gönderiyorsun, hem İngilizce yazım hataları var hem de içinde başka o okuyanın bilmediği, anlamadığı bir dilde kelime var. Ve hatta bilmediği bir harf var. Bunlar İK'ları kötü etkileyecek şeyler. Ve benim önceki CV'lerinizde yapmamanız gereken şeyler gibi bir videom vardı ya, o videoda anlattığım kavramların isimlerinin doğru yazılmaması, hatta casing'inin doğru yapılmaması demiştim. Burada mesela Android kelimesinin küçük yazılması, aşağıda mesela Raspberry Pi'da Raspberry'nin yanlış yazılması, Raspberry diye yazılması, bunun gibi şeyler ve benim belki de şu an gözümden kaçan ama var olan başka hatalar problem oluyor gerçekten. Mesela burası güzel. MVVM böyle yazılıyor. İşte RxJava böyle yazılıyor falan. Bunlar güzel. Ama mesela bu bullet point'te nokta var. Bunda nokta yok. Burada bir link var ama linke tıklayamıyorum.
Buradaki linklere tıklayabiliyorum sanırım. Cursor'ım değişiyor. Okey. Ama böyle çok ciddi problemler var. Onun dışındaki büyük bir problem, yine bunu CV'de yapılan hatalar videosunda anlatmıştım Enes. İzlemediysen mutlaka izlemeni öneririm. CV'deki tutarlılık ya da tutarsızlıklar. Bu ne demek? Yani ben CV'yi incelediğim zaman sen bir Android geliştirici pozisyonuna başvuruyorsan Android geliştirmende faydası olmayacak şeylerin CV'den çıkarılması. Mesela burada sanırım sen pilotluk yapmışsın. Yani toplamda 14 sortilik bir uçak ile bir eğitim almışsın. Ya uçuş eğitimi almışsın. Bu belki de THY'ye başvururken önemli olabilecek bir şey. Ama Android geliştirici pozisyonunda bunun olması sadece yer kaplamıyor. Aynı zamanda senin öne çıkarmak istediğin şeylerin önüne çıkarak onlara engel oluyor. Onların öne çıkmasına engel oluyor. Ve bunun da üzerine tutarsız bir CV oluşturuyor. Yani Enes bir Android geliştirici değil ki. Aslında o pilot olmak istiyormuş diyor. Ya da işte burada mesela TCP IP RESTful'ları görünmesi, burada ya bu bir Android geliştirici inceliyorsa bunu, mesela bakın ben diyelim ki bir Android geliştirici olarak bu CV'yi inceliyorum. RESTful HTTP görüyorum. ECR görüyorum. Burada Android ile ilgili teknik hiçbir şey görmüyorum. Bakın ilk MVVM'i falan görmem aşağılarda. Çünkü ben bir Android geliştirici olarak şunu merak ediyorum. Ne kadar dikey bilgisi var Android'de? Android'deki dikey bilgi nedir? İşte kütüphanelerin, Android'in temellerinin, Navigation Component olsun, işte Kotlin dili olsun, bunların öğrenilmesi ve farklı farklı konuların bilinmesi. Mesela Retrofit'le işte HTTP REST service consume etmiş mi? Firebase kullanmış mı? Veya ne bileyim View API'ine, Animations API'ine hakim mi? Custom View yapmış mı? Vesaire vesaire. Bunlar Android'deki derinliklerini gösteren şeyler. Hatta bunun içine yeni geliştirilen kütüphanelerin kullanımını da ekleyebiliriz. İşte ya da bunu ikinci bir madde olarak şöyle düşünebilirsiniz. Modern Android geliştirmeye ne kadar hakim? O da neler var işte MVVM ya da MVI gibi bir architectural pattern kullanıyor mu? View Model Live Data veya Flow, Kotlin, Coroutines vesaire bunları kullanıyor mu? Navigation Component kullanıyor mu? İşte yeni API'ları kullanıyor mu? Yeni Google'ın önerdiği pattern'ları kullanıyor mu diye incelemek isterim. Ve aynı zamanda bir de yatayda ne kadar gelişmiş bu aday. Yataydaki gelişmişlik de şu demek, ne kadar farklı domainlerdeki projelerde işler geliştirdi. Mesela bir e-commerce app'i yaptı, bir yemek sipariş app'i yaptı, bir işte başka bir şey app'i yaptı falan. Ne kadar farklı app gördüyse birisi o kadar Yatay gelişmiştir demektir. Ve o yatay gelişme de önemli olabilir çoğu pozisyon için. Hatta mesela diyelim ki siz bir e-commerce sitesine başvuruyorsanız, mesela Getir'in Android app'ine başvuruyorsanız Enes, o zaman e-commerce tecrübesinin olması çok daha iyi olacaktır. Çünkü zaten benzer bir iş yapmış diyecektir CV'yi inceleyen artık hiring manager veya Android geliştirici veya takım lideri, her kimse. Bunun dışında şurada çok fazla şeyler var. Dikkat dağıtıcı yazılar var. Burada birazcık işte bu temanın değiştirilmesiyle bunlar biraz daha derli toplu hale getirilebilir. Ama benim burada asıl söylemek istediğim, şöyle maddeler vermek bazen CV'nin okunabilirliğini azaltıyor. Yani mesela Hugin Retail Solutions, burada da bu arada bir yazım hatası var. Solutions olması lazım. Burada Android geliştirici olarak çalış. Mesela şöyle bir şey daha güzel. Ben bu şirkette I developed this and that applications and I built this and that features. I helped fixing bugs. I helped maintaining the app gibi. Yani ben bunu bunu yaptım, şunu şunu yaptım, şu kadar kişilik bir takımda çalıştım. Mesela burada kaç kişilik bir takımla çalıştın? Projenin ne kadarını yazdın? Bunları biraz daha görmek isterim ve bunları böyle madde madde olunca okuması zor oluyor. Sadece keyword vermiş gibisin. Yani Android POS terminallerinde çalıştığını anlıyorum. İşte Vert.x var, TCP/IP görüyorum, ECR görüyorum, Agile kullandığını görüyorum, Trello kullandığını git. Yine fena değil. Yani bu keywordlerin olması yine bir anlam ifade ediyor. Code review olduğunu falan filan. Mesela bunlar güzel şeyler. Ama biraz daha ya ben bunu bunu yaptım, bu business'ın bu parçasıydım gibi senin burada ufak birkaç cümleyle yaptığın işleri anlatman güzel olurdu. Hatta daha güzeli aşağıdaki işlerde de olurdu. Yani mesela bu Android course dediğini, bunu hangi kurumdan almışsın? C and System Programmers Association. Bu benim bildiğim bir kurum değil. Sanırım bu senin sertifika gibi bir şeyin. Bunu böyle courses yazmak bilmiyorum ne kadar doğru. Ama asıl burada dikkatimi çeken şey işte az önce de dediğim gibi, yani uçuş eğitimiyle Android aldığı Android kursunu böyle yazması, Enes'in alt alta yazması ve Android'in değil diğerinin öne çıkarılması. Bunu bilmiyorum, belki kronolojik sıradan ya da başka bir şeyden yaptı. Ama her türlü garip. Çünkü burası özellikle mesela 2019, burası 2020. Normalde tersten sıralı hepsi. Yani en günümüze yakın olan en yukarıda. Burada değil mesela. Ve şurada işte bu eğik yazılar falan hiç okunmuyor Enes. Ya bir şey eğik yazıyorsa, gri yazıyorsa, küçük puntoyla yazıyorsa bunlar genelde okunmuyor. Dolayısıyla bilmiyorum. Yani biraz daha mesela bu kursun ne olduğunu daha böyle iddialı anlatabilirsin. Mesela Uğur Karan verdi bir kursu ama Uğur Karan kim ben bilmiyorum ki. Yani bu benim için hiçbir şey ifade etmiyor.
Burada ne diyebilirdin onun yerine? Ya işte bu Android kursunda ben Android Operating System'ın temellerini, Java programlama dilini öğrendim. 2-3 tane proje geliştirdim ve bu proje sayesinde Android dünyasına adım attım gibi bir şey yeterli olabilir. Ve projects yazıyor. Personal. Burada bir boşluk olsa daha iyi olurmuş. Ve burada parantez içinde personal yazması yerine işte personal projects falan gibi bir şey daha güzel olurmuş. Burada mesela Music Player App diyor. GitHub linki var. Bu güzel. En azından incelemek isteyenler gidip bakabilir. Ama sadece buna tıklansaydı daha güzel olurdu. İçinde işte MVVM olduğunu, RxJava olduğunu ve Navigation Component olduğunu söylemesi gayet güzel. Lists and play music in device memory. Burada da bir çeviri hatası olmuş. Yani cihazın diskindeki aslında müzikleri oynatıyor ama memory demiş. Bunu okuyan birisi ya acaba memory ile diskin farkını bilmiyor mu? RAM'deki müzikleri mi oynatıyor? Hayır. Cihazda kayıtlı olan, cihazın diskinde bulunan müzikleri oynatıyor ama memory demiş. Demek ki yani bilgisayarla ilgili işte memory ne, disk ne, bunları acaba tam anlamamış mı diyebilir inceleyen kişi. Buna da dikkat etmek lazım. Burada ilgi çekici bir OpenCV şeyi var, projesi var. Raspberry Pi'da tabak mı, yüzey mi tanımış? Plate Recognition, hemen bakalım. Bir Artificial Intelligence kursu almış. Python ve OpenCV kullanmış. Özür diliyorum, benim hatam. Plate görünce niye tabak <laughs> diye düşündüm. Plaka tanıma. <laughs> Bu arkadaşlar kusura bakmayın. Şu an saat 10.30. Ben de bazen kafa duruyor. <laughs> Diyorum tabak tanıma çok ilginç <laughs> projeymiş. <laughs> Bakın burayı kesmeyeceğim montajda. Kesebilirdim. Bu açığımı lütfen şey yapmayın, kullanmayın. Kesmiyorum. Siz de gülün <laughs> diye koyuyorum. Plaka tanıma projesi yapmış. Burada Python kullanmış, OpenCV kullanmış. Bunlar güzel ama Android geliştiricinin Python ya da OpenCV bilmesi çok bir şey Android geliştiriciye katmıyor gibi görünebilir. Tabii ki bunun buraya konulması lazım artık çünkü başka proje yok. Benim anladığım burada 2-3 tane de Android proje olsaydı daha iyi olurdu tabii ki. Benim o yüzden tavsiyem Enes sana birkaç tane de Android proje yaparsan, onları da eklersen güzel olur. Burayı birazcık güzelleştirir. Aşağı inelim. Burada Erciyes Üniversitesi ve Bozok Üniversitesi var. Bunlar yani yazılması fena değil, olması lazım. Çünkü yani yurt dışındaki bir şey için, kurum için hani Erciyes Üniversitesi'nin ne olduğunu, Bozok Üniversitesi'nin ne olduğunu zaten bilmiyor. Araştırmayacak da bunu. Ama en azından yani benim elektrik elektronik mühendisliğinde bir bachelor's degree'im var. İşte şeyde mekatronikte master's degree'im var. Bunu görmesi iyi bence bana sorarsanız.
Yozgat ve Kayseri, o da yani belki GPA hiç yazılmasa bile olurmuş. Çünkü 2.71 çok parlak bir GPA değil. Böyle çok acımasız eleştiriyorum gibi olmasın. Benim GPA'im daha düşük. Benim lisans mezunuyum ve benim GPA'im daha kötüydü. Ve ben hiç yazmadım daha kötü olduğu için. Yani hani eğer GPA böyle 3'ün üzerinde, 3.5'un üzerinde falan değilse yazmanın da pek bir olumlu etkisi olur mu bilmiyorum. Yazmasan daha iyi sanki Enes. Ve burada mesela tezini de yazmış. Bu da güzel. Master'da tez daha present, daha bitmediği için sanırım yazmamışsın. Ama olsa yazardın sanırım. Ya burada bir yine tipografi ile ilgili problemleri var ama bunlar çok minor şeyler, çok majör problemler değil. Interestlerde video games, aerospace, basketball, series and movies. Bu da yani olmasa da olur diyeceğim şeylerden. Çünkü ya evet, video oyun, video game'lere ilgisi varmış. O zaman bu işe alalım Enes'i demeyecek kimse. Bu burada yer kaybı sadece. Diller kısmının language olması lazım. Onu söyledim zaten. Turkish, English, bu da güzel. Ama mesela English'te full professional proficiency yazıp sonra university yanlış yazarsan burada adam diyecek ki hadi canım o zaman yani typo ile dolu. O zaman yani senin iyi İngilizcen olduğuna inanmalarını istiyorsan o zaman CV'ni proofread ettireceksin. İngilizce bilen birisi üzerinden geçecek. Grammarly'ye koyacaksın. Yazım hatalarını, gramer hatalarını temizleyeceksin ve buradaki cümle kurulumlarını daha doğal, daha sanki bir İngilizce ana dili olan birisi yazmışçasına doğal olacak şekile getireceksin. Bunu yapmak için çok büyük hani kaynaklar harcamana gerek yok. Grammarly'nin free'si zaten yazım ve gramer hatalarını düzeltir. Fiverr'dan bulacağın ve 5-10 dolar vereceğin bir ne bileyim İngilizce ana dili olan birisi de bence senin CV'nin üzerinden geçip kulak tırmalayan kısımları sana söyler. Ki bunu bile hani İngilizce bilen bir arkadaşın varsa ona bile, yani senden daha iyi İngilizcesi olan diyeyim. İngilizce bilmek bir boolean bir şey değil sonuçta. İngilizcesi senden daha iyi olan birine okutabilirsin. Diller okey ama dediğim gibi bu kadar yer kaplamalı mı bilmiyorum. Yani senin İngilizce bildiğin ortada. Neden? Çünkü İngilizce yazıyorsun zaten buraları. Türkçe bildiğin de ortada. Neden? Türksün. O da bariz. Yani bunu bile kaldırabilirsin. Skills kısmında Java ve Kotlin yazmışsın. Şurada mesela Kotlin kullandın mı bilmiyorum. Girip bakabilirim. Ama çoğu CV inceleyen kişi gibi ben de şu an çok tembelim ve buraya girmeyeceğim. Burada mesela Kotlin kullandın mı merak ettim. NoSQL, Android, OOP, Git. Yani Okey. Bunların böyle geçen birisi de beni uyardı. Bu tagler bazen çok bilgisayarlar tarafından okunduğu zaman bu görsel şeyler pek anlaşılmıyor ama burada çok fazla yazı var. Şu yazılar seçilebiliyor. O yüzden problem olacağını düşünmüyorum. Bu konulabilir. Belki daha altlara konulabilir. Yani en altlara. Direkt böyle Java biliyorum, Kotlin biliyorum, NoSQL biliyorum, Git biliyorum, MATLAB biliyorum, Linux biliyorum, Reactive Programming biliyorum. Okey ama bu kadar hemen senin ne bileyim LinkedIn, GitHub'ından hemen sonra gelmesi gerekecek kadar önemli bir şey mi bilmiyorum. Bence asıl önemli olan kısım sen ne anlatmak istiyorsun? Yani işe girmek istediğin kişiye ne anlatmak istiyorsun? Diyeceksin ki I'm an aspiring Android developer. Ne demek? Yani ben çok iyi bir Android developer olmaya çalışıyorum ama daha başlardayım. İşte I have more than işte I have 3 years experience in developing ne bileyim quality Android apps. I really care about code quality. I worked in companies that have constant review process on my code, and we applied agile methodology. And I have vast experience in software development in general, from image processing projects to robotic arms falan gibi. Yani ben OpenCV ile görüntüde işledim, robotic arm'da programladım, Android app'te geliştirdim. Böyle genel bir zaten eğitimimden dolayı genel bir software development'a, yazılıma, teknolojiye çok yakınım, çok haşır neşirim bunlarla. Ama ben Android geliştirmede uzmanlaşmak istiyorum. Dolayısıyla da şu anda benim Android bilgimi daha da üst seviyeye taşıyacak, kaliteli yazılımcıların çalıştığı bir ekibin parçası olmak ve onlardan öğrenmek istiyorum gibi bir introduction paragrafı lazım. Ben bu şeyin altına CV'de yapılmaması gereken şeyler, hatalar videosunun altına da zaten kendi CV'mi de örnek olarak koymuştum. Oradaki introduction mesela bayağı güzel. Oradan kopya çekebilirsin. Enes, söyleyeceklerim bu kadar. Son olarak belki şuradaki linkler ikinci satıra düşmeseymiş daha güzel olurmuş görsel olarak. Şuradaki ikonlara falan da pek gerek yok. Bana sorarsan neyin ne olduğu anlaşılıyor zaten. Ufak şeyler. Ya bir genel bir üzerinden geçsen bu CV bence daha güzel olabilir. Çünkü projelerim var, çünkü master's degree'im var, çünkü hali hazırda 2020'den bu yana çalıştığın Android development işin var. Belki burada yaptığın şeyleri daha iyi anlatırsan, gereksiz kısımları kaldırırsan, proofreading yaptırırsan ve sağını solunu CV'ni iyice düzeltirsen dönüş alma ihtimalin artar. Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere.